Okuduğum ayeti kerimede Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki Estaizu billah verke'u, rükû edin. Rükû edenlerle beraber burada cemaatle namaza, yani borç üzerinden düşer ama cemaatsiz kılınan namaz mutlaka eksiktir, mutlaka noksandır. Yani hafızı kurra olsan, en dünyanın en iyi okuyan adamı olsan, tek başına kıldın mı o namaz eksik. Niye? Cemaatsiz kıldın zaten. Baştan oradan bir eksikliğin var. Yani tek başına kılınan namazda mutlaka noksanlık vardır, eksiklik vardır. Tabii hanım kardeşler zaten evlerinde kılıyorlar. Onlar için bu söz konusu değil ama erkekler mutlaka cemaate çıkmamız lazım. Cemaatle namazlarımızı kılmamız lazım kıymetli kardeşler. Ve izâ qîle lehum irka'û, onlara rükû edin denildiği zaman da lâ yerki'ûn, rükû etmediler Allahu Teala buyuruyor. Ben onlara rükû edin diyorum, secde edin diyorum, namaz kılın diyorum. Onlar namaz kılmıyorlar Allahu Teala buyuruyor. Yani burada onların söz dinlemediklerini, ne yanlış bir iş yaptıklarını beyan ediyor. Ama birisi geliyor sallallahu aleyhi ve selleme. Ama yani iki gözü görmeyen bir sahabe efendimiz diyor ki ey Allah'ın Resulü bana müsaade eder misin? Hani e, evimde mescide biraz uzak, gözlerim de görmüyor, zorlanıyorum dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki tamam o zaman dedi, sen sana müsaade olsun. O sahabe efendi döndü giderken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seslendi. Hel yesma'un nida, ezanı duyuyor musun dedi. Duyuyorum dedi. O zaman icabet edeceksin dedi. Bak amaya bile musa, musamaha göstermedi. Ezanı duyuyor musun? Duyuyorum. O zaman cemaate iştirak edeceksin buyurdu. Ya nasıl etmeyelim ki? Bak nasıl etmeyelim ki? Şimdi mesela Hendek Savaşı'nda harp kızıştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikindi namazını, akşam namazını kılamadılar. Ve rahmetellil alemin olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk defa beddua etti. Yani hiç beddua etmez. Kendisini taşlayanlara beddua etmez. Kendisini dövenlere beddua etmez. Sövenlere beddua etmez. Hep dua eden Peygamberimiz bir hususta beddua etti. Hayatındaki tek beddualarından bir tanesi. Niye o beddua? Savaş kızışınca ikindi namazı, akşam namazı, bu namazları kılamadılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki en sevgili ikindi namazımızdan bizi mahrum ettiler. Savaşmaktan çünkü süngü süngüye, kılıç kılıca o arada nasıl namazı kılacaksın? Harp patlamış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mele'allahu kuburahum ve buyutehum nara. Bedduası da böyle. Ya Rabbi bunların evlerini, kabirlerini ateş doldur diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bak namazı kaçırttıkları için beddua etti. Sen namazın ehemmiyetini anlayabiliyor musun? Ama harp patlamamış. Evet, bir muharebede öyle oldu. Gavurlar karşı tarafta, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab bu tarafta nöbetlerdeler. Efendim harp patlamamış. Burada şimdi öğlen namazı Oldu. Öğlen namazını kıldılar. Gavurlar böyle seyrettiler. Namaz bitti. Öğlen namazı bitti. Gavurlar dedi ki yahu dedi biz bunları niye namazdayken kesmedik? Namaz selam verdiler, akılları başlarına geldi. Dediler ki neyse durun dedi, hiç hareket etmeyelim. Bunların şimdi önünde bir namaz daha var. İkindi namaz. O namazı ki çok severler. Canlarını feda ederler. Analarından, babalarından evlat. Gavur biliyor onu. İkindi namazı bunlar namaza durunca biz dedi bunları bindirelim, hepsini keselim. Hadi bakalım. İkindi vakti geldi. Allahu Teala ayet-i kerime indirdi. Ve izâ kunte fîhim feaqamte lehumus salâte feltekum tâifetun minhum ma'ake vel ye'khuzû eslihatehum. Salatul havf, korku namazıdır bu. Bak şimdi kafir karşı tarafta nöbette. Sen bu taraftasın, harp patlamamış ama sonuçta bir harptesin. Her an patlayabilir. E şimdi namaz vakti geldi, ne yapacağız? Allahu Teala Hazretleri namazı terk etmeyi bırak. Cemaati terk edemezsiniz. Bak cemaati terk edemezsin. E cemaatle namaz kılarsak şimdi bunlar bize bindirirler, bizi keserler. Hepiniz topyekün cemaate durmayın. Yarınız mevzide durun, yarınız cemaatle kılın. Ondan sonra o namazda yürümeye de müsaade var. Birinci rekatı kılanlar mevziye geçsinler, yürüsünler. Kılmayanlar gelsinler, namazı kılsınlar. Bu şekilde yürümeye de müsaade ediyor o namazda, o korku namazında. O şekilde namazlarınızı kılacaksınız. Yahu namazı terk etmeyi bırak. Cemaati terk edemezsiniz buyurdu. Gavurlar bir baktı. Aa, bunlar öğlende hep beraber kıldılar. Şimdi niye yarısı kılıyor, yarısı kılmıyor? E sen öğlende kesmeyecektin ki. Allahu Teala Hazretleri senin planını gördü. Efendim hemen karşılığında ayeti kerime indirdi. Bu sefer gavurlar diyor ki ya biz ne yapıyorsak buna bir haber veren var. Bunu, bunun Rabbi buna haber veriyor. Ben size demiyor muyum? Ya sessiz konuşun. Bunun Rabbi duyuyor, buna haber veriyor. Bak gavura bak gavura. Bakıyorlar aralarına, hepsi kaliteli gavur biliyor musun? Bunlar sır çıkmaz. Bir casus mu var aramızda diyorlar. Ama bakıyorlar ki hepsi birbirinden kaliteli. O en sonunda diyor ki bir ya diyor ben size söylüyorum, siz bağıra bağıra konuşuyorsunuz. Sessiz konuşun. Bunun Rabbi duyuyor, buna haber veriyor ya. Gavurun aklına bak ya. Bunu biliyorsun, iman et. Yok, iman etmeye geldim, iman etmiyor. Yani bizim buradan alacağımız ne? Ya harpte, harpte cemaati de. Sen cemaat terk ediyorsun. Niye terk ediyorsun? E işte işim var, alışverişteyim, şuradayım, buradayım. Ya bütün her şeyini namazın cemaatine göre ayarlayacaksın. İşini, gücünü, yolculuğunu, otobüsünü, bilmem neni. Namaza yirmi dakika var. Çıkacağın yola baktın yarım saat. Yolda denk gelirim. Çıkma. Bekle. Efendim namazını cemaatle kıl veya gideceğin yerde ona göre ayarla. O şekilde hep cemaati gözeteceğiz kıymetli kardeşlerim. Yani evinde kılıyorsun bir namaz, camide kılıyorsun yirmi yedi namaz.
E şimdi sen burada bir mal satıyorsun bir lira, camide bir mal satıyorsun yirmi yedi lira. Burada mı satarsın, camide mi satarsın? Hakikaten yirmi yedi lira fazlasına satıyorsun ya. E, enayi miyim burada satayım dersin değil mi? Gideyim iki adım ötede camide satayım. Oradaki müşteriler yirmi yediden alıyor bunu. Bak dünyalık bir şey için camiyi bırak, adam malı yüklüyor ta başka şehirlere gidiyor ya. iki, bir, üç kuruş beş kuruş fazla satmak için değil mi? Adam şimdi mesela burada bir lira satıyorsa İzmit'te beş liraya satacağını bilse malı yükleyip İzmit'e gitmez mi? Ben olsam giderim yani. beş katına satacaksam İzmit'e de giderim, Kars'a da giderim yani. Araba almak için nasıl araştırıyorsun? üç lira beş lira daha uygunu nerede bilmem ne. Adam ta doğudan buraya geliyor mesela. Buradaki adam doğuya gidiyor mesela. Niye? E üç lira daha uygun diye. Ya kardeşim şimdi bak, dünyaya parasına iman ettiğimiz gibi ahirete biz tam manasıyla şu görür gibi imana kavuşamadığımızdan bunlar oluyor. Evinde kıldığın bir namaz, camide kıldığı yirmi yedi namaz. Niye camiye gitmiyorsun abi? Ya işte yoruldum bilmem ne falan. Ama dünya için hiç yoruldum demiyor bu millet. Yani bu hesapları çok iyi yapmamız gerekiyor. Allahu Teala Hazretleri bizleri cemaatten mahrum eylemesin. Hele sabah namazının cemaati. Ya bakıyorsun yatsıda üç saf, sabah namazına bakıyorsun yarım safa düşmüş. Nerede bu yatsıyı kılanlar? İş saati değil, şu değil, bu değil. Yani yatsıyı kılanlar nerede? Sabah namazına niye cemaate çıkmıyorlar? Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem sabah namazını cemaate çıkmayan özrü, mesela iki tane özür vardır. Birisi hastalık, hastalık özürdür. Adam rahatsızdır, hastadır, efendim işte ağrısı vardır, sancısı vardır, aşırı derecede yaşlıdır. Tamam mı? Hastalıkları vardır. Bu özür. Birincisi. İkincisi korku. Yani can güvenliği yoktur. Ne bileyim işte hakikaten köpekler saldırıyordur. Adam mesela bulunduğu yerde köpekler, bazısı soruyorum diyor sabah namazında çok köpekler oluyor, korkumdan gidemiyorum mesela. Yani hakikaten öyle bir durum varsa bunlar hadi mazeret olur. Bo- bomba yağıyordur. E, Suriye'de mesela ne bombalar yağdı. Şimdi o adam sabah namazına cemaate çıkmasa Allah-u Teala sormaz ki. Ama bizim hastalığımız var mı? Yok. Elhamdülillah sağlığımız yerinde. Korku var mı? Başımıza bomba yağmıyor, harp yok, şu yok, bu yok. Tamam, bizim özrümüz yok o zaman. Yani hasta değilsen, emniyeti varsa özrün yok. Sabah namazına çıkmadığın vakitte evinde kılanlar bile dahi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmeyenlerin evlerini yakayım istedim diyor yani. Yani ne demek biliyor musun? O adamın evi yanmış bir ev gibi yani. Verka'u ma'ar raki'in. Rükû edenlerle beraber rükû edin. Çok faziletten mahrumiyet olmuş oluyor. Namazın farzı üzerinden düşüyor ama farzı düşüyor ama bu kadar sevabı var. E onlardan mahrum olmak ne demek? Adam bir lirasını kaybetse duvarını arıyor, kafasını vuracak. E bu kadar sevapları kaçırdığını görünce ahirette kaya da bulamayacaksın ki bir yere vurasın. Onun için bu hesapları çok iyi yapmamız lazım.